Alo.
Günaydın Serkan Bey.
Günaydın.
Müsaitseniz sizinle bir şey konuşmak istiyordum.
Buyurun, dinliyorum.
Yalnız telefonda olmaz şimdi. Bugün uygun olduğunuz bir zamanda buluşabilir miyiz?
Konu ne diyeceğim ama hepimizin malumu.
Öyle. Ne diyorsunuz? Nasıl yapalım?
Vallahi bugün aslında çok yoğunum. Bir programa bakmam gerekiyor.
Serkan Bey lütfen. Benim için çok önemli.
Tamam, ne zaman, nerede?
Acil biraz. Konumu paylaşıyorum sizle.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Teşekkürler. Ben sizi buraya dün geceyi konuşmak için çağırmadım.
Konuşacak bir tarafı yok zaten.
Yani. Serkan Bey, benim sizin yardımınıza ihtiyacım var. Peri hasta.
Nasıl yani? Fiziksel bir şey mi?
Psikolojik olarak hasta. Ben doktor değilim belki ama onun iyi olmadığına çok eminim. Ben çok endişeleniyorum onun için. Çok korkuyorum. Yani tamam can arkadaşım. Ben ilgilenirim onunla elimden geldiği kadar ama baş edemediğim durumlar oluyor.
Geçen geceki sinir krizi gibi.
Evet. O kadar zor durumda kalıyorum ki. Her an kendine bir zarar verecek diye diken üstünde yaşıyorum. İşe giderken yalnız bırakmak zorundayım. Bütün gün aklım onda kalıyor. Yüreğim böyle pırpır.
Allah kolaylık versin.
Meraktan da habire arayıp duruyorum. O da bozuluyor bu sefer. Ya daha kötü olursa, ya daha ileri giderse? O zaman ne yapacağım? Yalnız yaşayan bir kadınım, Allah korusun kendine bir şey yapsa ben nasıl müdahale edebilirim onu bile bilmiyorum.
Haklısınız, çok zor bir durum.
Yardım edecek kimse de yok. Yani Tamer Bey'den başka. Onu da aradım, açmadı telefonu. Peri aratıyor sanıyor herhalde.
Herhalde.
O kadar çaresizim ki. Tek başıma ne yapabilirim bilmiyorum. Ya kaç kere dedim, gel dedim, doktora gidelim dedim. Asla ikna edemiyorum. Ödüm kopuyor her gün işten döndüğümde onu kötü bir halde bulacağım diye.
Haklısınız. Çok ağır bir sorumluluk bu. Peki hiç kimsesi yok mu Peri'nin sorumluluğunu üstlenecek? Yakın, uzak bir akraba, yeğen, kuzen, biri bir şeyleri, bir vardır herhalde.
Yok. Peri'nin şu anda benden başka hiç kimsesi yok. Bir Tamer Bey vardı işte. Şimdi o da yok.
Annesi peki? Ondan hiç söz etmiyor. Bir kere konusunu açacak oldum, hemen lafı değiştirdi. Hayatta değil mi annesi?
Peri bu konu hakkında konuşmayı pek sevmiyor. Yani ben de sormuyorum o sebeple. Hassas bir konu zaten.
Neden hassas?
Çok uzun süredir görüşmüyorlar annesiyle. Yok sayıyor. Çıkartmış hayatından. Yaşıyor mu, öldü mü onu bile bilmiyorum ben. Peri de bilmiyordur bence.
Allah Allah, ilginç. Yani ailevi sebeplerden dolayı ya da başka bir şeyden küsebilirsin de annen yani sonuçta. Yani Peri onu görmek istemese de o görmek isteyecektir değil mi?
Küslükten öte bir durum onlarınki. Neyse, konuyu kapasak.
Begüm Hanım, söylemediğiniz bir şey varmış gibi hissediyorum. Yani amacımız Peri'nin dedikodusunu yapmak değil, ona yardımcı olmak ya da yardımcı olabilecek birini bulmak. Yanılıyor muyum?
Vallahi tek bildiğim annesiyleyken çok zor günler geçirdiği. Başka da bir şey bilmiyorum hakkında.
Bulalım bu kadını.
Nasıl bulacağız ki?
Araştırırız, bakarız. Adını biliyor musunuz?
İpek.
Tamam, ben bu konu üstünde duracağım. Şansımız yaver gider de bulursak belki o da size Peri konusunda yardımcı olur.
Kim bilir? Belki.
Şimdi Begüm Peri'nin doğru söylediğine inanıyor. Yani arkadaşı olarak arkasında da durmak istiyor, onu da anlıyorum ama kadın çok büyük sıkıntı içinde.
Onun da işi zor.
Öyle. Bizden yardım istiyor. Peri'nin yapabileceklerinden korkuyor. Psikolojisi çok bozuk dedi. Her gün işten dönerken korkuyorum dedi kadıncağız ya.
Abi düşünüyorum, düşünüyorum da. Ya bu da bir oyunsa? Ya bilmiyorum abi, artık ne düşüneceğimi de bilmiyorum. Karmakarışık oldum.
Begüm gerçekten çok korkuyor abi. Yani ya daha kötüye giderse, durum ilerlerse ben ne yaparım, nasıl müdahale ederim falan diyor.
Abi sen de ilginçsin. Bir kurtul diyorsun, bir de şimdi yardım et diyorsun. Ne yapacağım abi ben?
Yanında olarak yardım et demiyor. Begüm'le de onu konuştum. Bu kadının dedim Peri'nin bir yakını yok mu, akrabası, bir annesi falan yardımcı olabilecek, arayalım bulalım babında.
Annesi mi?
Evet işte Begüm'le de annesini konuştuk. Olay şu. Uzun süredir görmemişler abi birbirlerini. Nerede olduğunu bilmiyor. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu ondan da haberi yok. Ama ben araştırdım.
Hı.
Bizim İlhami var ya, eli kolu uzundur, her yerde adamı vardır falan. Dedim kim bu İpek? Bir araştır. İlhami araştırmış, bana geri döndü.
Şimdi sıkı dur. Bomba geliyor. Peri'nin annesi İpek Hanım. Bir zamanlar genç sevgilisini öldürmeye teşebbüs etmiş.
Ne diyorsun oğlum?
Evet abi, bomba, sana söylemiştim. Adam ölmüyor, yaralanıyor, şikayetçi olmuyor. Sonra bir kamu davası görülüyor. Üstüne Almanya'ya gidiyor kadın. Uzun bir süre sonra da tekrar Türkiye'ye geri dönüş yapıyor.
İnanılır gibi değil abi. Ya sonra biz de diyoruz ki Peri şöyle, Peri böyle. Abi ne olacaktı ki başka? Yaşadığı travmalara bak kızın.
Belki de bu yüzden annesinden bahsetmiyor hiç. Onu o yüzden görmek istemiyor.
Ya tamam hadi peki yardım etmek için getirdik diyelim annesini. Ya daha büyük bir travma yaşarsa? Ne olacak bilmiyoruz ki.
Onu bilmiyorum. Onu bir bilene danışacağız artık. Tamer.
Hı.
Yok bir şey abi, aklıma bir şey gelmişti de söylemeyeceğim.
Ne diyorsun oğlum? Saçmalama, yok böyle bir şey, hadi söyle.
Ya bu kız da anası gibi sana bir şey yapmaya çalışsaydı? Ya öldürmeye çalışsaydı seni?
Ya ne diyorsun Meseko?
Abi ne bileyim, insanın aklına bin türlü şey geliyor ya.
Önce seni sonra kendimi öldürürüm diye hiç mi korkmuyorsun?
Selam.
Hoş geldin Selim.
Hoş gördük. Ne haber?
İyidir. Doldurmuşsun elini. Bir şey evde de vardı bir sürü bir şey olmadı, dışarıdan isterdik.
Olur mu ya? Madem böyle yanında kalıyorum, yanına çökmüş gibi oldum. Benim de bir katkım olsun dedim.
Sen de burayı iyice öğrenci evi yaptın ya, geç.
Evet, yok olur mu? İnsanın gözünde gözü var. Evet. Ne haber bacanak?
İyi sağ ol, kusura bakma, hoş geldin.
Eyvallah. Hayır.
Biraz dağınığım ya, kusura bakma.
Keyfi yok. Malum konular.
Ha, malum tabii. Evet. Malum. Olsun. Bu akşam yemekler benden. Kimse hiçbir şeye karışmıyor. Her şeyi ben hallediyorum. Tamam.
Eyvallah. Şimdiden ellerine sağlık. Peki Ahu meselesi ne oldu? Konuştunuz mu?
Yok. Hiç konuşmadım da. Annemi aramış falan. Benim de bazı şartlarım olacak demiş. Bakacağız bakalım şartlarına.
Bu yokuşa sürmeye başladıysa acaba barışmak mı istiyor? Ne dersin?
Ne mi derim? Allah korusun derim. Ne gülüyorsun ya? Neyse. Mutfak bizim işimiz. Hadi bakalım.
Hadi gel.
Kör edeceğim.
Gel.